Herkese merhabalar, ben Özgün Yalçın. Satrançla alakalı çeşitli içerikler üreteceğim kanalımı, Özgün Satranç isimli kanalımı açmış bulunmaktayım. Ee, ve kanalımın ilk videosunda hayranı olduğum dünya şampiyonu, on ikinci dünya şampiyonu Anatoly Karpov'a yer vermek istedim. Ee, Anatoly Karpov'un elbette birçok meşhur partisi var. Ee, ancak beni çok etkileyen bambaşka bir maçı var ki e, database'lerde, yani satranç veri tabanlarında yer almıyor. Ee, ve bu maçı ben e, Karpov'un yakın arkadaşı olan e, Sovyet asıllı e, Amerikalı büyük usta e, Roman Dzindzichashvili'nin e, paylaşımı üzerine öğrendim ve beni çok etkiledi gerçekten. Sizler için analiz etmek istiyorum. E, rakibin, rakibin ismi de belli değil. E, ondan bahsetmiyor e, Roman ve e, kendisi bir Rus satranç dergisinin bir okuru olduğu okuru olduğunu söylüyor sadece e, Karpov'un rakibinin. E, sadece bu bilgiler var elimizde. Önemli olan tabii bizim burada e, Karpov'un nasıl oynadığını, Karpov'un tarzını anlayabilmek. E, sözü fazla uzatmadan isterseniz analize geçelim. E dört, at F altı ve Alekhine savunmasına girilmiş oldu. E, henüz girilmiş olmadı tabii. Hani D üç yapılırsa başka e, varyantlara transpoze olabilir ama E dörde at F altı Alekhine savunması diye geçer. E, Alekhine savunmasında siyahların temel amacı e, beyazları kışkırtıp e, merkez piyonlarını on, e, merkez piyonlarını sürmeye zorlayıp devamında fazla sürülmüş merkez piyonlarından e, merkezi parçalayarak yararlanmaya çalışmak. Neden bahsediyoruz? Mesela e, C dört oynayıp bu atı e, kovalamaya devam ettiğini düşünelim. At B altı, işte şimdi D dört, şimdi D altı ile hemen merkez parçalanacak. Burada e, hani herhangi bir at C üç gibi bir hamle yaparsa mesela D beş, D beşten sonra vezir çarpı D bir ve e, gördüğünüz üzere e, hatta mümkünse kırmızıyla yapalım. Hı hı. E, bu piyonlar fazla sürülmüş olacak. Bir, bir anda oyun sonuna girilmiş olacak. Hani e, vezirlerin tahtada kaldığı e, konumlarda bu piyonlar bize alan avantajı verdiği için e, kuvvetli piyonlar sayılabilirdi ama burada sayılmaz çünkü oyun sonuna giriyoruz yavaş yavaş. E, bu piyonlar da saldırıya açık piyonlar. E, dolayısıyla e, burada at C üç gibi bir hamle pek tercih edilmez. F dört yapılabiliyor, at F üç yapılabiliyor. Elbette birçok hamle var. E D altı gibi bir hamleyle devam edilebiliyor. E, birçok hamle var burada. Yani dediğim gibi siyahların temel amacı ilk başta F dört diyelim mesela. İlk başta gönüllü olarak merkezi rakibe verip daha sonra ya D beş ya da C beş gibi hamlelerle ileride C D dört olabilir. Dediğim gibi D beş olabilir. Merkezi parçalamaya çalışmak. Böyle bir sistem var.
Ve Alekhine savunması diye geçiyor. Elbette en fazla gördüğümüz E dörde karşı E beş ya da C beş hamlesidir. E, at F altı hamlesi de yapılıyor. Karpov'un rakibi at F altı oynamış. Karpov E beş oynamış. At D beş, D dört, D altı, şimdi C dört, at B altı ve Karpov E D altılı sisteme girmeyi tercih etmiş. F dört ile merkezi tamamen e, piyonlarıyla e, almayı istememiş veya e, merkeze hakim olmayı çok uygun bulmamış. Çünkü fazla açılmak olarak görmüş olabilir e, F dört hamlesini. E D altı, C D altı ve at C üç. Şimdi at C üçten sonra e, normalde hani e, merkezde Karpov'un gördüğünüz gibi beyazların iki tane piyonu var. Daha doğrusu bir piyonu var. Bir de genişletilmiş merkezde piyonu var. Buraya da genişletilmiş merkez diyoruz. Şöyle göstereyim. E, genişletilmiş, genişletilmiş, genişletilmiş merkezde de bir tane piyonu var. E, dolayısıyla o piyon da e, önemli D beş karesini kontrol ediyor. E, Karpov'dan beklediğimiz şey aslında at F üç, fil E iki veya fil D üç <clears throat> devamında rok gibi hamlelerle e, şah kanadını geliştirmesi olabilirdi. Ama Karpov önce vezir kanadını geliştirmeyi tercih etti. E, bu sistemde önce vezir kanadını geliştirerek beyazlar aslında şunu yapmaya çalışıyor. Kendi şah kanadı gelişimini erteleyip, kendi şah kanadının gelişimini erteleyerek e, rakibin uygulayacağı dizilime göre, rakibin uygulayacağı setup'a göre e, bu taşların nereden çıkacağına sonradan karar verecek. E, ne, de, ne demek istediğimi birazdan anlatacağım. E, G altı, fil E üç, fil G yedi, kale C bir. Gördüğünüz gibi üç tane e, vezir kanadından taş geliştirdi. C üçteki at, E üçteki fil ve C birdeki kale olmak üzere üç tane vezir kanadından taş geliştirdi. Hala şah kanadına ne yapacağına karar vermedi. Rok B üç bir bekleme hamlesi daha. Yani aslında C dört piyonunu e, sağlamlaştırıyor. Bu sayede belki atı F üçten değil de E ikiden çıkabilecek. E, B altıdaki atın e, C dörde basması bir anlam ifade etmeyecek. Çünkü B üç piyonu koruyor onu. E, böyle incelikler arıyor Karpov. Önce e, vezir kanadını geliştiriyor. Şimdi at C altı oynadığı anda rakibi hemen D beş oynayıp e, C altıdaki atın yerini sorguluyor. E, bu yani, e, bu hamle sıralaması, bu teori hala günümüzde de kullanılmaktadır Alekhine açılışında ve beyazlara hafif üstün olarak geçmektedir diyebiliriz. Hatta e, belki hafif üstünden biraz daha fazlasını da diyebiliriz. E, at E beş. At E beşten sonra şimdi fil E iki. Gördüğünüz gibi fil, tekrarlayalım. E, atın üç kare ilerisindeki fil atın ileri doğru gidebileceği bütün hamleleri engeller. Yani bu çoğu yerde görebileceğiniz bir şey. E, gördüğünüz gibi atın üç kare ilerisindeki bir fil ya da gerisindeki de kendi açınıza göre e, düşünürseniz e, bir fil atın gidebileceği bütün e, yani ileri doğru yapacağı e, hamleleri engeller. Gördüğünüz gibi C dört, D üç, F üç ve G dört karelerini kontrol ediyor E ikideki fil. Şimdi F beş hamlesi gelmiş. F beş hala e, tercih edilen bir hamle. E, devamında artık burada e, makineler at H üç gibi bir hamleden bahsediyor. Hoş, her ne kadar eski teori veya ha, hala da kullanılan hamle e, F dört olsa da makineler burada at H üç gibi bir hamle buluyor. Şimdi satranç prensipleri, açılış prensipleri bize ne der? E, atınızı merkezi karelerden çıkın. Atı, atlarınız merkezi kontrol etsin. İşte e, piyonlarınızla, atlarınızla merkezi kontrol edin. Olabildiğince ta, e, taşlarınızı merkezileştirin der bize. E, o zaman at H üç hamlesi nereden çıktı? Bazı istisnai durumlarda e, eğer at mesela burada eğer at F üçte e, F üçte F üçten gidebileceği yerden daha fazla yere gidebiliyorsa o zaman atı kenardan çıkmak tercih edilebilir. Burada at H üç gidersek G beş önemli karesini kontrol ediyorum. Bir yandan da F dörde zıplamak istiyorum. At F üçten gittiğin, at F üçten çıktığında F dört gibi kritik bir kareye gitmek istemiyor. E, hoş orada da at, at F üçten çıktığında e, şöyle göstereyim onu da, pardon. At F üçten çıktığında e, D dört gibi kritik bir kareye gitmek istiyor ama e, e, yine de hani F dört karesi daha e, kritik bir kare olarak sayılabilir. Devam edelim. E, burada F dört tabii e, o dönemki teori de öyle. Hala da öyle teori. F dört oynanmış. At G dört. E, at F yedi de oynanabiliyor burada bildiğim kadarıyla. Evet, at F yedi de var. At G dört, fil çarpı G dört, F çarpı G dört ve at G iki. İşte vezir kanadını önce geliştirmenin faydaları. Şimdi e, hızlıca e, kendi filiyle rakibin aktif atını, G dörde girmiş atını değişti. Rakipte bir duble piyon oluşturdu. Ardından kendi atını E ikiden çıkabildi. Yani o yüzden bu atı nereden çıkacağına karar vermemişti. Esnek davranmak için önce vezir kanadını geliştirdi. E, devamında artık güzel bir dizilimi oldu. Güzel bir setup oldu beyazların gördüğünüz üzere. At D yedi. Şimdi siyahlar da e, vezir kanadında anlamsız kalmış taşını şah kanadına geliyor. Çünkü vezir kanadında artık bir aksiyon yok. E, at D yediden sonra rok, at F altı, at D dört, at E sekiz. E, biraz e, taşların sıkışık konumlarından dolayı e, bu hamlelere başvuruyor. Bir de başka bir fikri var. Şimdi göreceğimiz fikirle e, oynayacak. At E sekizden sonra at E dört geliyor beyazlar. Fil H sekiz bu fikri görüyor. Siyahlar at G yedi, at F beş getirme fikrini görüyor. Bakalım nasıl devam edecek maçımız.
E, Vezir E bir oynuyor Karpov. E, vezir hem e, yarı açık E hattını kontrol ediyor, hem de F iki karesine gidip e, uzun çapraz sayılabilecek G bir A yedi çaprazını kontrol etmeye başlayacak. At G yedi, vezir F iki, A altı, kale F bir, yarı açık hatta kaleleri gelmek avantajlıdır. E, At F beş, at çarpı F beş, fil çarpı F beş. E, hala fil çifti var e, beyazların. İstediği an beyazlar fil D dört hamlesiyle fil çiftini yok edip ata karşı fil finaline girebilir. E, fakat e, bu fillerin varlığından Karpov olabildiğince faydalanmak istiyor. Şu anda siyah renkli filler tahtada var. E, istediği an fil D dört ile değişebilir ve e, fil çifti, hani fil çifti açık konumlarda bir avantajdır biliyorsunuz. E, fil çifti avantajından hani tek file tek at e, konumuna dönüştürebilir. Ama bu fillerin varlığından olabildiğince faydalanayım, ondan sonra değişeyim diyor Karpov ve fil B altı hamlesini yapıyor. Şimdi e, fil B altı hamlesi e, sadece bir vezir isteme hamlesi değil aslında. E, birazdan göreceğimiz fikir çok kritik bir fikir. Rakibin B piyonunu durduruyor. Rakibin B yedideki piyonunu durduruyor. E, bu ne işe yarar? Yine birazdan göreceğiz. E, analizlerimizde göreceğiz. Bu B piyonunu durdurmak gerçekten çok kritik. <clears throat> Maçın ilerisinde e, ilerleyen bölümlerde e, B yedi piyonu ciddi bir zayıflık olarak kalıyor ya da e, sürülememesinden kaynaklı e, başka sıkıntılar ortaya çıkıyor diyebilirim. Vezir D yedi, at G beş. Şimdi H altı oynamış e, siyahlar ve at E altı artık e, bir noktada bu atla bu fil değişilecek. Çünkü at gerçekten çok aktif. Ama e, fil çifti elimde kalsın diye e, siyahlar kale F yedi oynamış. Hemen e, almamış fil çarpı E altı ki alsaydı, eğer alsaydı e, burada kale çarpı E altıdan sonra hem E dikeyinde e, yeni kalenin gelmesiyle bir de kale C E bir hamlesinden sonra yeni kale, yeni kalenin gelmesiyle hem de altıncı yatayda bu kale çok aktif kalacaktı. Dolayısıyla hemen değişmenin çok fazla anlamı yok. Kale F yedi oynamış. Kale E üç, hemen E hattında e, kalelerimizi dubleleyeceğiz. Kale C sekiz, kale C E bir, fil F altı. Evet, şimdi hala yapabiliyoruz. Fil D dördü hala yapabiliyoruz ama Karpov'un bir fikri var. Karpov'un fikri B piyonunu olabildiğince hareketsiz kılmak. B piyonunu hareketsiz kılayım ki diyor. E, ondan sonra e, filleri değiştiğimde e, bu B yedide uzun vadede bir zayıflık kalsın diyor. Halbuki biz e, bunu böyle düşünemiyoruz. İşte hani belki e, Karpov'un e, fark yaratmasının sebebi bu. E, hani biz bu şekilde düşünemiyoruz. Hani normal standart oyuncular e, hani B, B hattı yarı açık bir hat değil ki. Hani B yedi piyonu geride kalsa ne olur, geride kalmasa ne olur falan diye düşünebiliyoruz ama işte daha e, Maçın ilerisinde görebiliyoruz Karpov'un derin fikrini. O zaman anlıyoruz ne kadar derin olduğunu ve büyülenmemek elde değil gerçekten. Devam edelim. A dört oynuyor Karpov. Kale H yedi. Biraz daha hamlesiz kaldı siyahlar. A beş. Kale F yedi. Fil D dört. Tamam dedi. E, ben piyonumu A beşe kadar getirdim. Artık senin B piyonun tamamen hareketsiz. Çünkü hani B beş sürülse bile nasıl olsa geçerken alırım diyor. E, dolayısıyla e, artık senin B piyonun tamamen hareketsiz diyor. Fil B altıda yapacağı işlemi yaptı. Artık senin filinle değişebiliriz diyor. Bir güzel. Şah H yedi, fil çarpı F altı, E çarpı F altı. Vezir E iki, e, vezir, e, vezir kale, vezir ve kale üçlüsünü E hattında tamamen e, konuşlandırdı diyebiliriz. E, kale G sekiz, at D dört, kale G G yedi ve Karpov'un güzel hamlesi kale E altı. E, elbette kale alınamıyor. Hani fille kaleyi alırsak ne olur? E, fil çarpı E altı, D çarpı E altıdan sonra e, vezir kale çatalı yemiştir. E, piyon vezir, veziri ve kaleyi aynı anda ister. E, burada kale E yedi gibi bir hamleyle devam etse bile E D yedi, kale çarpı E iki aldığında kale çarpı E iki ile de devam edebilirim. Taş öndeyim. Ya da istersem vezir çıkarım. Bu da kazançtır. Kale çarpı E bir, şah F ikiden sonra bu da kazançtır. Ben hani temiz taş önde kalmayı tercih ederim ama bu da kazanç tabii. Çünkü bunda da vezir ata, vezir at iki kaleye karşı e, avantajlı bir konum bu da. E, dolayısıyla hani fil kaleyi alamıyor şu anda. E, vezir C yedi oynamış. Şimdi fille kaleyi almak istiyor. Devamında çatal yemeyecek ama şimdi at F beş alıyoruz. G F beş ve vezir E üç. Karpov hem vezir C beşten şah çekilmesini engelledi. Hem de vezir B altı ile vezir kırışıp rakibin belki de tek aktif taşı olan veziri almak istiyor elinden. Şimdi burada siyahlar durumun ciddiyetinin farkına varamayıp şah G altı ile devam etmiş. Burada tek hamle vezir çarpı A beş arkadaşlar. Hoş, kale D altı, yani D altı piyonumuz gidiyor. Kale çarpı D altı alıyor beyazlar ama yine de bu karışıklığa girmesi lazımdı siyahların. Burada ne yapıp edip böyle bir karışıklığa girmesi lazımdı. Yine ben burada hani siyahların üstün olduğunu söyleyemem. Hatta beyazlar üstün diyebiliriz. Çok ciddi bir geçeri var çünkü D hattında, D dikeyinde. Dolayısıyla yine beyazların üstün olduğu bir konum ama partide olduğu kadar üstün olmayacaktı eğer vezir çarpı A beş alınsaydı. Şah G altıdan sonra vezir B altı ve rakibin en aktif taşı olan veziri değişti. Kendi veziriyle değişti.
E, vezir çarpı B altı, A çarpı B altıdan sonra şimdi D altı piyonunu koruması gerekiyor. Kale D yedi. Şimdi e, Karpov burada bakıyor. E, iki kalem tahtanın tek açık hattında dublelenmiş durumda diyor. E, bu bana ne üstünlük sağlar diyor. Kale E sekiz gibi hamlelere bakıyor. Bir üstünlük sağlar mı diye. Henüz hazır değil. E, benim burada diyor e, C beş sürmem lazım. Yani bu, burada planını kuruyor Karpov. Benim B dört C beş sürmem lazım diyor ama yapamıyorum diyor. Çünkü B dört C beş sürdüğüm her varyantta D C beşten sonra, yani B dört C beş sürüldüğünü varsayalım. D C beş, B çarpı C beşten sonra kale çarpı D beş alıyor rakibimiz. Dolayısıyla şu anda hazır değil. Bu D, D piyonunu, bizim D beş piyonunu bir taşla korumamız lazım. O da tabii ki şah. Şah oyun sonunda çok kuvvetli bir alettir. Oyun sonunda şahımızı aktif kullanmalıyız. Şah F iki, kale G F yedi, rakip hamlesiz kaldı diyebiliriz. Şah E üç, kale F sekiz, şah D dört. Şimdi e, şah F yedi oynuyor siyahlar. B dört, C beş geliyor. C beşi engelleyen tek bir hamle var. Taktik olarak engelliyor o da. Hemen doğrudan engelleyen bir hamle yok. Taktik olarak uzun vadede engelleyen bir hamle var. O da kale F D sekiz hamlesi. Çünkü burada C beş sürersem soru olur. E, çok kötü hamle olur. Çünkü D C beş, B C beşten sonra kale çarpı D beş ile siyahlar piyon kazanır ve e, ciddi sıkıntılar olabilir. Bir anda siyah aktifleşir çünkü. E, dolayısıyla burada B dörde karşı kale F D sekiz hamlesi C beş sürüşünü tek engelleyen hamle. Dolaylı yoldan da olsa. Karpov işte burada e, hani sağlamcı stilini ortaya koyuyor. Pozisyonel, yani çok kuvvetli bir pozisyonel algılayışı var Karpov'un. E, onu tamamen maça yansıtıyor. E, ve rakibin bütün zayıflıklarını fark ediyor. E, rakibin hamlesiz kaldığını fark ediyor ve bu bir zugzwang diyor. Zugzwang biliyorsunuz hamle yapma zorunluluğundan dolayı kötü kalma durumu. Ee, yani mümkün olsa burada siyahlar böyle beklemeyi tercih eder. Hiç hamle yapmayayım daha iyi der. Bunu fark ediyor. Şimdi e, tek tek bakalım. Şimdi sıranın siyahlarda olduğunu varsayalım. Şahıyla G altıya gelmeye kalksa kale E yediden sonra maç bitiyor. Şöyle göstereyim. Ee, ya da nasıl yapalım? Burada Karpov'un hamlesini görelim. Karpov kale bir E üç oynamış. Çok kuvvetli bir hamle. Ee, yani aslında hiçbir şey istemeyen bir hamle. Ama rakibin Zugzwang'da kalmasından dolayı e, sırayı rakibe veren bir hamle. Kale bir E üç hiçbir şey istemiyor. Hiç bir tehditte bulunmuyor. Bir taşının konumunu geliştirmiyor. Ya kale E birde ne yapıyorsa E üçten de aynılarını yapıyor. Veya E üçten ne yapıyorsa E birden de aynılarını yapıyordu. Ee, önemli olan o değil. Önemli olan sırayı rakibe vermek. Ee, rakip burada e, hamle yapmakta zorlandığı için bu taşları da burada e, sıkışık bir şekilde kalıp duble bir şekilde kapalı hatta beklemek zorunda olduğu için kaleler e, sırayı rakibe vermek çok mantıklı. Şimdi bakalım.
D sekiz kalesiyle herhangi bir yer oynasın. B sekiz gibi bir yer oynadığını varsayalım. C beş süreceğim. C beşi anca engellemişti az önce kale F D sekiz hamlesiyle C beşi zar zor engellemişti. E şimdi o engel kalktı. C beş sürebiliyorum. C beşten sonra ne oluyor? D çarpı C beş, B çarpı C beş, A beş oynandığını varsayalım. D altı, e, kale E yedi geliyor şimdi. Kale E yediden sonra maç bitecek. Çünkü bu geçerler gerçekten çok tehlikeli. Siyahların A beşteki geçeri o kadar da tehlikeli değil. Çünkü e, beyazlar kolaylıkla onu durdurabilir. Ancak e, beyazların ilerlemiş geçerleri gerçekten çok tehlikeli. Aynı şeyi e, siyahlar için söyleyemeyiz. O kadar kolay durduramayabilir o geçerleri. E, bunun olmasında bir de şunun da payı var tabii ki. Yani beyazların bu kadar üstün kalmasında şu olayın da payı var. E, e, fark, fark ettiyseniz şah kanadında siyahların dört piyonu, beyazların üç piyonu var. Ancak F'de duble olduğu için, F hattında duble piyonları olduğu için F altı ve F beşte e, bu sanki o kanatta üçe üç piyonlar varmış gibi oluyor ve e, siyahlar asla oradan geçer piyon çıkaramıyor. Yani o, o piyonlar e, bloke olmuş gibi oluyor. İlerleyemiyor hiçbir türlü. Ama o, onun karşılığı olan, bu duble piyonun karşılığı olan piyon D altı piyonu. Çok kuvvetli bir geçer. Materyal eşit olmasına rağmen e, beyazlar çok üstün kalıyor. Bu da e, bunun olmasındaki en önemli etmenlerden biri de e, şah kanadındaki siyahların duble piyonu. Devam edelim. Kale bir E üç, sırayı rakibe verdik. Evet, kale, kalenin B sekize değil herhangi başka bir yere oynaması halinde de kale H sekize oynasa da yine C beş hamlesinin geldiğini görüyoruz. Devamında D altı olabilir, C altı olabilir. E, duruma göre o tehlikeli geçerlerle basitçe kazandığımızı gördük. Peki kale bir E üç hamlesinden sonra e, D yedideki kale oynayabilir mi bir yere? Hayır. C yediye gidemez. E, B altı piyonu var. E yediye de gidemez. E altıdaki kale var. Dublelenmiş kaleler var. Dolayısıyla D yedideki kale hiçbir yere gidemiyor. E, D sekizdeki kale de hiçbir yere gidemiyor. Geriye şah hamleleri kalıyor. Piyonlara gelmiyorum daha. Şah hamlelerine bakalım. Şah F sekiz, e, kale çarpı F altı var. Şah G sekiz, e, kale çarpı F altı var. Olmaz. Şah sekizinci yataya gidemiyor. G yediye ya da G altıya gitmeye kalksa e, kale E yediden sonra maç biter. Nasıl biter? E, şah G altı oynasa burada veya şah G yedi fark etmez. E, kale E yedi. Şimdi aşağı yukarı almak zorundayız. Aldıktan sonra şimdi B yediye bir baskı var. E, B yedideki baskıyı tutunca da C beşten sonra basitçe çok güçlü bir geçer gelir ve beyazlar rahatlıkla oyunu kazanır. Bunu fark eden Karpov kale bir E üç hamlesini yapıyor ve e, siyahların E, hiçbir kalesi oynamıyor arkadaşlar. Yani daha doğrusu hiçbir taşı oynamıyor. Hiçbir figürü oynamıyor. Şahı ve iki kalesi oynamıyor. Mecburen siyahlar piyonlarla oynamak zorunda. Bu bir nevi bir zugzwang. Peki kale bir E üçe rakibi bakıyor. Kalelerini oynayamadığını, şahını oynayamadığını görüyor ve H beş hamlesini sürüp yapmaya karar veriyor. Karpov'un inanılmaz konsepti. Zugzwang'ı sonuna kadar kullanıyor. Rakip, rakipte oluşan, rakibin kampında oluşan Zugzwang'ı sonuna kadar kullanıyor ve kale E bir oynuyor. Yani bu, bu yaklaşım kale bir E üç ve devamında geri kale E bir dönme yaklaşımı, bu konsept gerçekten büyüleyici bir konsept. Ee, bu maçı ilk gördüğümde ben de hayran kalmıştım. E çünkü yine aynı şey var. Yine bu kaleler oynamıyor. Yine şah oynamıyor. Ra- rakip mecburen H dört sürüyor. <laughs> Karpov'un hamlesi artık tahmin edersiniz ki kale bir E üç hamlesi. <laughs> üç hamle boyunca E birdeki kaleyi bir E üçe, bir E bire, bir E üçe, bir E bire geri geldi. Ee, ve rakipte, rakibin yapacak hamlesi gerçekten kalmadı bu sefer. Çünkü kalelerin oynayamadığını söylemiştik. Şahın oynayamadığını söylemiştik. F'teki piyonlar oynayamıyor. D altıdaki piyon oynayamıyor. Çok ileri görüşlü olan Karpov e, B yedideki piyonu sabitlemişti. O yüzden oynayamıyor. A piyonu oynayamaz boşta. G piyonu oynayamaz boşta. H piyonu oynayamaz boşta. İnanılmaz. Bütün, bütün taşları kilitledi. Hiçbir taşı oynayamaz hale getirdi Karpov. Sadece bir E hattıyla. Tabii e, bunun yan, bunun olmasında tabii B altıdaki kuvvetli piyonun, oraya çivilenmiş piyonun, onun yanı sıra aktif şahın, D dörtteki aktif şahın ve B dört, C dört piyonlarının her an C beş tehdidi yaratmasının da etkisi var. E, ancak E hattını ve rakibin Zugzwang'ını sonuna kadar mükemmel bir şekilde kullanıyor Karpov. Ve kale bir E üç hamlesini bir daha yapıyor. Kale bir E üç hamlesine karşı artık rakip tek aktif, aktiflik denemesi olan A beşi deniyor. Yani bu, bu, e, bu kalelerle oynadığı anda maçın bittiğini görüyoruz. Yani kalesini B sekize oynadığı anda C beş var. Hızlıca beyazın geçerleri geliyor. E, dolayısıyla D yedideki kale zaten oynamıyor. Şah, şah oynadığında da kale yedi var. E, dolayısıyla A beş oynayıp artık bir şekilde aktiflik denemeye çalışıyor. Karpov B A beş alıyor. Tabii ki artık C beş fikri bitti Karpov'un. Ama piyon kazanmış oldu. Kale A sekiz, kale A üç, kale D D sekiz, A altı sürüyor Karpov. Piyonlarını yeniden bağlı hale getirmeye çalışıyor. Ee, Şimdi mesela rakibi B altı alsa nasıl kazanacağını göremiyoruz. O piyonlar nasıl bağlı hale gelecek göremiyoruz. Çünkü C beş sürüşü hala yok D çarpı C beşten dolayı. E, Karpov burada hani e, taktik ya da kombinezon ayağımıza kadar gelmiş, artık yapalım bari diyor. E, çünkü hani ilk kırk, kırk iki kırk üç hamlede hiçbir kombinezon taktik e, böyle öğeler kullanmadı Karpov. Sadece pozisyonel öğelerle işledi pozisyonu. E, artık hani taktik ayağımıza kadar gelmişse bir yapalım artık diyor ve kale çarpı D altı çift ünlem hamlesini yapıyor. E, başka kazanma yöntemleri de var tabii ki. Çok üstünsünüz çünkü beyazlarla ama e, kale çarpı D altı en sağlam kazanç, e, en şık kazanç diyebiliriz. Çünkü devamında C beş artık bu üç piyonu gördüğünüz gibi kaleler dahi durduramıyor. E, kale D D sekiz, B yedi, kale A B sekiz, C altı, şah E yedi, şah C beşten sonra rakibi terk etmiş. E, Karpov'dan gerçekten inanılmaz bir strateji örneği. Burada tabii niye terk etmiş? Çünkü kale E üç hamlesi geliyor ve devamında D altı sürülecek. E, hemen çatal atıp kalelerden birini almak zorunda da değilsiniz. Acele etmek zorunda da değilsiniz. E, çünkü o piyonları durdurmak için o kaleleri bağlı kalacak zaten oraya. E, dolayısıyla bu şekilde Karpov inanılmaz bir strateji örneği göstererek kazanmış. E, kendisini tebrik ediyoruz ve e, bunun gibi birçok maçını inceleyerek ben Karpov'a hayranlık duymuştum. E, bu maçın e, sizde de e, Karpov'a karşı bir hayranlık hissi uyandıracağını düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.